Serap! Ben temiz çorabım kalmamış çekmecede.
Yeni yıkamıştım çamaşırları. Kurutma telinin oraya bak.
Ya bu kemerin halkası yok.
Ne halkası?
Yani işte oluyor ya, pantolonu tokaya taktıktan sonra böyle kıstırmak için bir tane halkası oluyor.
E pantolonun üstündeki yere kıstırmıyor musun?
Hayır, kıstırıyorsun da kendi bir tane daha halkası var üstünde. Buna yetişmeyince, kemerin şeyine yetişmeyince ona böyle kıstırıyorsun, sabit muntazam dursun diye.
Üstünde değil mi ki?
Üstünde olsa sana niye sorayım ya?
O zaman git odaya bak, düşürmüşsündür.
Serap! Ya gel hele beraber bir bakak şuna.
Yahu yok işte. Olmasa ne olacak? Pantolonuna sıkıştır.
Yetişmiyor, yetişmiyor. Ucu böyle sallanıyor.
Filtekeyle tutturayım.
Olur mu öyle ya? Altı kaval, üstü şişhane, ne alaka yani?
Sıktın ama ha. Ne halin varsa gör, kendin ara. Seninle mi uğraşacağım?
Efendim kardeş? He? Ben de ayakkabıyı giyiyorum şimdi, geliyorum. Geliyorum. Tamam. Tamam, bekle, geldim.
Abim hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya sen de zamanını alıyoruz Mehmet, kusura bakma ha.
Ya estağfurullah abi, olur mu öyle şey? Zaten boşum. Zamanımız var mı abi?
Var. Niye ki?
Ya diyorum, bende bir bomba var abi.
Hı.
İf. Efsane. O iki tek atarız, oradan da geçeriz ya, zaten yakın. Hemen geçeriz.
Bilmiyorum kardeş, gerek yok ya, boş ver.
Ya ne olacak abi, gözünü seveyim. Erken gidip ne yapacaksın? Sürüyorum.
Sür hadi.
Baktım bu bana bakıyor. Ben de yeni ayakkabı aldıydım biliyor musun abi? Herhalde dedim ona bakıyor dedim. Yo baya baya bakıyor. İş koyacak bana ya. Dedim ne bakıyorsun lan sen dedim. Ne bakıyorsun hayırdır lan dedim. Dedim seni de dedim. Yedi ceddini de dedim. Lan. Baktım kız beni kesiyor abi. Dedim hanımefendi dedim. Kusura bakmayın benim dedim başım bağlı dedim yani. Yok dedi. Yok sen dedi çok etkileyici bir adamsın da. Yok efendime söyledim seni tanımak isterim falan böyle. Dedim hanımefendi kusura bakmayın benim dedim başım bağlı dedim. Kusura bakmayın dedim yani. Sen ne biliyorsun yani Ercan abi? Gülten olmasa var ya. Evet. <laughs> Filan yani Uğur abi. Bu içtiğimiz bir şey değil abi. Şimdi yanlış anlama. Ben bunu kulağıma dökerim yani. Abi geçen iki tane arkadaşla geldik buraya. 70'lik. 3 tane viski koydu arkadaş. Neyse birinci içtik devam ediyoruz. Falan konuşuyoruz ha. Bana dedi ki tamam mı dedi devam. Tamam mı dedi devam. Devam amına koyayım ne olabilir ki? <laughs> Falan yani abi çok zehir de ha.
Vur vur.
Oh. Bu yine hafif.
Yani bu konuya.
Abi için rahat olsun.
Adam aynen illaki faydasını görürsün abi.
Yani bekleyip göreceğiz, bakın ne yapacaksınız.
Ercan abi hoş geldin. Ben Yıldırım. Telefonla görüşmüştük seninle.
Hoş bulduk kardeş.
Hoş geldin abi, ben Deniz.
Hoş bulduk kardeş. Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kardeş bu arada kusura bakma. Yani geçen öyle bir şey oldu ama inşallah bugün konuşacağız beraber, tatlıya bağlarız.
Tamam ya, onu videoda konuşuruz birazdan.
Abi şimdi siz mağazada tartışırken biz de mağazadaydık. Ve sizin tartışmayı videoya aldık. Kendi YouTube kanalımıza koyduk. İzleyenler de çok beğendiler. Siz bir videoda daha görmek istediler. Biz de dedik ki hem böyle bir video çekelim, olayı tatlıya bağlayalım. Hem de işte bize bir anı olur beraber. Öyle değil mi Nurullah?
Aynen abi, çok tatlı güzel bir hatıra olur. Hem konuyu da böyle güzel bağlamış oluruz ha.
Sen adın Deniz değil miydi ya?
Yok abi, Nurullah da ben Deniz'i tercih ediyorum abi.
İki ismin mi var yani?
Yok, sadece Nurullah.
E tercih ediyorum dedim.
Ya tercih ediyorum abi, aynen işte.
Ama öyle olmaz ki. Şimdi sen iki tane ismin olur. Birini tercih edersin. Onu kullanırsın dersin, ben bunu kullanacağım dersin. Ama bu senin tercihinde kalmamış ki. Deniz yazıyor mu kimlikte?
Yok yazmıyor abi, o zaman sen Nurullah de tamam abi.
Ya ben onun için mi diyorum şimdi? Hayır ben istiyorsan şimdi Çağrı Bey ben dememle olur mu şimdi? Yani ben istiyorsan sana Deniz diyeyim gene. Ama ben Deniz dememle sen Deniz olmazsın. Sen Nurullah'sın.
Abi.
Olur mu şimdi? Deniz deyince Deniz mi oluyor şimdi?
Tabii abi tabii. Abi <laughs> müsaitseniz isterseniz yavaştan başlayalım.
Doğru abi, doğru.
Hazır mı?
Aynen abi, ben bir bakayım, hazırlayıp başlayalım abi. Evet. Bakıyorum. Hazırız abi.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yıldırım.
Ben Deniz.
Bugün sizlere özel mi özel bir video hazırladık. Bir önceki videomuzu izlediniz, çok beğendiniz. Şimdi size Ercan Bey ve Çağrı Bey ile tanıştıracağız ve onları barıştırmaya çalışacağız. Bakalım barışacaklar mı?
Evet Ercan abi, önce seni tanıyalım. Kimsin, ne iş yaparsın? İzleyicilerimiz seni bir tanısın. Bize biraz kendinden bahset abi.
Ben Ercan. Güvenlik görevlisiyim. Evliyim. Bir tane çocuğum var.
Evet Çağrı Bey, biraz da sizi tanıyalım. Siz anlatın.
Adım Çağrı Çetin. Maça Kafe'nin sahibi ve işletmecisiyim. Kafemiz öğrenci dostu bir kafe olup öğrenciye özel indirimler yer almaktadır. Kankalarla gel menüsünde 4 al 3 öde kampanyamız devam etmektedir. Ayrıca çarşamba ve cuma günleri de canlı müzik etkinliğimiz vardır.
Evet, Ercan abi, şimdi sen orada tam olarak neye sinirlendin? Bize anlatır mısın?
Kardeş biz hanımla markete gittiydik. Alışveriş yapmaya. Öteberi almaya işte. Yani hanım dedi ki bu çocuğun çikolatası bitti dedi. Kahvaltılık şey oluyor ya. Bizim çocuk öyle. Peynir yemiyor, zeytin yemiyor. Her sabah çikolata yiyor. Tutturmuş çikolata.
Nasıl abi yani hiçbir peyniri yemiyor mu? Kaşar peynir de mi yemiyor?
Yok kardeş yemiyor. Doğuştan beri yemiyor. Ne yaptıysak yemedi ya.
Abi tulum da mı yemiyor yani mesela o farklı ya.
Yok yemiyor kardeş. Sadece çikolata yiyor. Her sabah çikolata yiyor.
Abi üçgen peynir de mi yemiyor yani?
Yemiyor kardeş. Yemiyor dedik amına koyayım. Bunun geometrisiyle ne ilgisi var ya? Hani üçgeni de yemiyor, karesini de yemiyor. Peyniri yemiyor işte. Ya ben istemez miyim yesin ya? Ben istemez miyim? Bak bu çikolata çok pahalı. Çok pahalı. Hem sağlıksızmış. Ya sağlıksız bir şey bu.
Ya abi tamam anladık yemiyor da sen çocuğa mı sinirlendin o gün?
<laughs> Ya ne sinirleneceğim. Bak kardeş zaten ay sonu gelmiş. Maaş bitmiş, karta dönmüşüz tamam mı? Bu çikolatasıydı, işte yağıydı, şekeriydi, bilmem nesi derken ne oldu? 250 lira gitti mi? Gitti. Hanıma sordum. Dedim ki bak başka bir şey var mı dedim. Yok dedi. O sırada sepetin içine yoğurt atmış. Ben onu görmedim. Bak vallahi görmedim, haberim yok yani. Ondan sonra kasaya geçtik. Kasada işte böyle şey yapıyor ya, geçiyor dıt dıt ediyor. Kardeş o her dıt da böyle içim cız ediyor ha. Kolay mı kardeş bu devirde markete gitmek, alışveriş yapmak he? Biz keyfimizden mi gidiyoruz?
E abi bunun Çağrı Bey'le ne alakası var?
Bir dakika ya, anlatacağım. Bak aha yüzü burada. Yalansa yalan desin bak. Biz orada kasaya geçtik kardeş. Bu arkadaş arkadan laf yapıyor. Diyor ki yok işte parası olmayan gelmesin markete. Yok işte bekliyoruz bilmem ne falan. Sen kimsin ya orada? Sen ne yani? Böyle arkadan bıdı bıdı edince ben döndüm kardeş, bunun üstüne yürüdüm. O sırada yoğurt elimde kalmış. Bak şey bir şey değil yani, farkında değildim yani. Bir anlık sinirle gidince elimdeki yoğurdu ben bunun üstüne dökmüşüm. Doğru mu? Değil tabi. Olmasaydı iyiydi ama oldu. Ne yapalım şimdi? İyi mi oldu böyle? İyi mi oldu?
Ya Ercan abi hani bugün buraya bu konuyu da böyle tatlıya bağlamak için geldik ya değil mi ama? Çağrı Bey siz de olayı isterseniz kısaca anlatın. Bu konuyu tatlıya bağlayalım.
Ya canım kardeşim, orada ben senin şahsına bir şey söylemedim ki. Neyse, olan oldu artık. Ama ben yine de senden bir özür beklerdim.
Özürse özür dileriz kardeş. Sıkıntı yok. Dileriz. Bizden kim özür dileyecek? Hı? Markette perişan olan asgari ücretliden kim özür dileyecek? He? Geçinemeyen insanlardan mesela kim özür diliyor? Var mı öyle bir şey? 3 kuruşa sigortasız çalışan insanlardan kim özür dileyecek? İş bulamayan gençler var dışarıda bir sürü. Bu iş bulamayan gençlerden kim özür diliyor? He? Var mı öyle bir şey? Eğer bunları ben özür dileyince olacaksa ben özür diliyorum arkadaş. Eğer ben özür dileyince düzelecekse ben özür diliyorum ya. Ben özür dilerim. Eğer düzelecekse ben diliyorum. Ben senden özür diliyorum kardeşim. Senden çok özür diliyorum ya. Ben sizden de özür diliyorum ben.
Estağfurullah abi.
Yok ya, yok, ben sizden de özür diliyorum kardeşim. Özür diliyorum ya. Ben sizden de özür diliyorum. Herkesten özür diliyorum ben. Ben herkesten özür diliyorum. Özür diliyorum. Özür diliyorum ya.